Türkiye'de otomobil satışları iki bin yirmi bir Ocak-Haziran döneminde geçen yıla göre yüzde elli iki virgül dört artarken hafif ticari araç pazarı yüzde altmış yedi virgül iki yükseldi. Hafif ticarilerde, Van, gövde tipi yüzde yetmiş yedi virgül altı pay ve altmış beş bin beş yüz bir adet ile en çok tercih edilen oldu. Yıl sonu hedefi ise yüz yetmiş beş bin adet. Ancak ticaride pazarda en önemli gelişme on altı ton ve üzerinde yaşandı. T A İ D, Ağır Ticari Araçlar Derneği, verilerine göre ağır ticari pazar, bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz altmış sekiz büyüdü. Bu dönemde satılan toplam araç sayısı on iki bin sekiz yüz on yedi oldu. Çekici satışları geçen yıla göre yüzde iki yüz on yedi artarak sekiz bin yedi yüz otuz beş adet olurken, kamyon satışları da yüzde yüz iki büyüyerek dört bin seksen iki adet gerçekleşti. Ford Trucks Genel Müdür Yardımcısı Serhan Turfan ağır ticari araç pazarının ağırlıklı olarak yurt dışı ile iş yapan lojistik firmalarının araçlarını yenilemesi ile büyüdüğünü belirtti. Pandemi sürecinde kargo taşımacılığının arttığını, çekicilerin yaklaşık dört yılda yenilenme zamanının geldiğine dikkat çeken Turfan, satışların yüzde altmış sekizini çekici oluşturuyor, bu oran geçmişte yüzde altmış ila altmış ikilerdeydi. Bu trend devam ederse geçen yıl on altı binlerde olan pazar yıl sonu yirmi beş binleri bulabilir, dedi. iki bin on dokuzda yedi bin adetlerde ağır ticari araç satışlarının dibi gördüğüne dikkat çeken Turfan yeni satışların büyük kısmının takas ile yapıldığını vurguladı. Iveco Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Tansu Giz üç virgül beş ton ve üzeri kamyonet ve kamyon segmentinde büyümenin bu yılda devam ettiğini söyledi. Giz şunları kaydetti: Pazar iki bin yirmi bir Haziran sonu itibarı ile geçen yılın aynı döneminde göre yüzde yetmiş sekiz A büyüdü. Büyüme içerisinde en büyük payı yüzde iki yüzün üzeri ile çekici segmenti aldı. iki bin yirmide salgına rağmen yaz aylarında sağlanan düşük faizli krediler ertelenen talebin geri gelmesi için fırsat yaratmıştı. Bu senede Avrupa'da başlayan büyüme, artan ihracat faaliyetleri özellikle yurt dışına çalışan ticari araçlara olan talebi artırıyor. iki bin yirmide elli dört bin adet olan üç virgül beş ve üzeri pazarın iki bin yirmi bir sonunda altmış bin adet üzerinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz.